Erkek dergisi mi? Hem de bizim ofiste mi?
Dip dibe böyle.
Geçici bir süre için canım. Bir ekip topluyorum arkadaşlar bu hafta. Birkaç ay burada idare etsinler. Daha sonra başka bir ofise taşırız onları canım.
Bu erkek dergisi bayağı para kazandıracak bize diyorsun, öyle mi?
E bıktım artık yahu. Fondötendi, gece çantalarıydı falan. Biraz da kendimiz için çalışalım ya. <laughs>
Editör buldun mu yavrum?
Ay, nasıl biri acaba? Bakalım biz anlaşabilecek miyiz? Ayrıca burası avuç içi kadar bir yer.
Ya evet, böyle sürekli araba, boks, bilmem ne muhabbeti olmayacak burada değil mi?
Arkadaşlar, e, birazdan iki muhabir arkadaş gelecek. Akşam da editörle tanışacağız.
Kubi, e, Fatoş avuç içi kadar deyince aklıma geldi. Şimdi sen bu erkek dergisine benden bikinili ve nü çalışmalar isteyeceksin herhalde değil mi?
<laughs> Hınzır seni! Tabii ki Cem. Seni mi kıracağım? Hınzır dostum.
Yani iş yüküm artacak mı açısından soruyorum.
Buraya şimdi mankenler mi gelip gidecek? İş yüküm açısından sordum ben de.
Arkadaşlar siz ne zaman kendi ofisinize taşınacakmışsınız?
Onu Burhan Bey diye bir arkadaş varmış. O ayarlayacak dediler.
Ha.
Oho, yandık.
Niye? Topu taca atan biri midir kendisi?
Ne bağlamda?
<laughs> Yok bir şey yok. Sallar mı dedim yani.
Şöyle söyleyelim, idare müdürlerinin gurusu diyemeyiz kendisi için.
Kurusu derken?
Ay, yani biraz sıkışık çalışacaksınız.
Ha, siz takılmayın ya. Biz gerektiğinde röveşatadan topu ağlara da yollamayı biliriz.
Neyden dedi?
Çok iyi anlaşacağız.
Hoş geldiniz.
Siz yemekteyken biz de arkadaşlarla tanıştık.
Ama pek kaynaşamadık.
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz iki ateş parçası, yani Rıza ve Fuat, futbol ve teknoloji muhabirlerimiz. Parlak transferlerimiz.
Hmm, bizim de gözlerimiz kamaştı. Demek onun için iletişim kuramadık.
Hmm, biz esas editörü merak ediyoruz.
Ya arkadaşlar böyleyse o kim bilir nasıl.
Sevmedik işte. Sevmedik. Hiç bizim tarzımız tipler değiller. Nasıl çalışacağız bu burun buruna burada ya?
Ay gözlüklü olan adı Fuat mı ne? Nereye baktığı belli değil. Bir gözü bana bakıyor, bir gözü saate bakıyor sanki böyle.
Ya arkadaşlar yapmayın. Bence çok kafa çocuklar ya.
Yalnız Rıza'nın çok güzel futbol muhabbeti var. Herifin bilmediği yok. Helal olsun ya. Ayrıyeten kendi çayını da kendisi alıyor. Tam halk adamı, takdir ettim yani.
<laughs> Kızlar, kızlar. Hazırlık aşamasında birkaç ay burada takılsınlar canım. E sonra zaten kadro genişleyecek. Onları da bir yere yerleştiririz tabii. Ama hiç dost canlısı görmüyorum sizi kızlar.
Ne gereği vardı şimdi Kubi ya?
Sürekli burada bağıra bağıra bur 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 konuşuyorlar. İki satır yazı yazamıyorum ya.
Gitsinler. Evet ya.
Allah Allah!
Merhaba, hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Editör çocuk geldi galiba.
Ay bir tane daha.
Ya ama Aslı'cığım ayıptır ama ya. Ya bunlar bizim çalışma arkadaşlarımız, gazeteci kardeşlerimiz. Lütfen adam daha ilk günden böyle mi davranacağız? Hadi gelin bir merhaba diyelim ona, hoş geldin diyelim hadi.
Kerem Bey.
Benim. Merhaba Kubilay Bey.
Ne oldu canım?
Hiçbir şey.
Merhaba. Kerem Bey merhaba. Ben aslında size Kerem diyeyim. Nasılsa öyle yan yana çalışacağız. Ben de Fatoş.
Merhaba Fatoş.
Ay adımı nereden biliyorsunuz?
Sen söyledin ya şimdi.
Ha, değil mi?
<laughs> Merhaba, ben Yaprak. Avrupa Yakası'nın moda editörüyüm. Yani olur da herhangi bir moda çekimine ihtiyacınız olursa hiç çekinmeyin. Ben sizle her şeyi yaparım.
Efendim?
Size, e, sizin <laughs> dergiye. Yani böyle ihtiyacınız olursa yaparım, yapabilirim moda çekimi. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Bu arada sizi biraz sıkıştıracağız. Ee, kusura bakmayın ne olur.
Aa! Aşk olsun Kerem Bey, lafı olmaz. Bilmiyorum. <laughs>
Ayrıca daha eğlenceli olur yani böyle hep birlikte.
Bizi istediğiniz kadar sıkıştırabilirsiniz. <laughs>
<laughs> ee, arkadaşlar e, ne güzel ki sizi hoş karşıladılar. İşini sevmek başka bir şey değil mi arkadaşlar?
Ee, Kubilay Bey, ben nerede oturacağım?
Ee, yer de yok ama. Ha evet, e, sizin üst katta bir yerimiz var. İsterseniz o...
Ah, hayır, hayır, hayır. Benim masamı paylaşabiliriz.
Veya e, Suat ve Rıza arkadaşlar başka bir yere geçerlerse benim karşıma da oturabilirsiniz.
Fuat.
Her neyse.
Aslında benim masam da boş. Yani aksiyondan uzak bilmem.
İstersen o masaya ben geleyim canım.
Ee, Cem, benim aslında daha ilginç bir fikrim var ya. Bence Burhan'la aynı odayı paylaşsınlar canım.
Harika fikir.
Bence de.
Hayırdır canım, eller kollar hiç durmuyor.
Ne ima etmek istediğini anlayamadım.
Ya bir heyecan dalgası kapladı ofisi canım.
Oo, hoş geldiniz Burhan Bey. Hep bize söylüyorsunuz geç kaldınız diye ama insanlık hali demek olabiliyormuş değil mi?
İşlerim vardı Cem Bey. Size hesap vermek zorunda değilim.
Burhan Bey, sizde bir değişiklik var sanki bugün.
Yo. Nasıl tür bir değişiklik? Ha, saçlarımı kestirdim, belki ondandır.
Ee, Burhan Bey, siz bu pantolonu ilk defa mı giyiyorsunuz?
Ha evet, yeni aldım, New.
Sanki sizi daha ince göstermiş.
Ha şey... Şeyden olabilir belki, spor yapıyorum. Belki ondandır. Bunlar kim ya?
Yeni Erkek Dergisi'nin hazırlığı için gelen muhabir arkadaşlar.
Hoş geldiniz Dilanlar.
Hoş bulduk Burhan Bey.
Hoş bulduk. Aferin. Gözüm tuttu ki Bilal Bey. Güzel.
Burhan Bey, bacağınızda bir şey mi var? Çok garip yürüyorsunuz da.
Ee, spordan. Son zamanlarda biraz yoğun takıldım da asıldım biraz. Belki ondan olabilir. Sağ olun. Ne? Sen de kimsin ya?
Kerem ben. Yeni Erkek Dergisi'nin editörüyüm.
He. Boyun kaç senin?
Efendim?
Boyun kaç diliyorsun onu soruyorum. Herhalde Türkçe konuşuyorum burada.
bir seksen üç.
bir seksen üç. Dur. Hı.
Geçmiş olsun. Ne oldu bacağınıza?
Yok yok. Bir şey yok sadece. Halı, halıya takıldım. Geliyorum şimdi. Ee, bakayım. Dur dur.
Evet. Yok ya, bir, bir seksen üç yok senin. Ben bir seksenim, aramızda üç santim ya da iki santim ya da bir santim bir şey var yani.
Öyledir herhalde.
Ee, kim buldu seni?
Kubilay Bey.
Hangi üniversite mezunusun?
Boğaziçi.
E, şey, tecrüben ne?
Dört yıl gazete, iki yıl haber dergisi.
Nerelisin?
İstanbul.
Yaşın kaç?
yirmi dokuz.
Askerliğini yaptın mı?
Evet.
Nerede ya?
Niye?
Burada soruları ben sorarım delikanlı.
<laughs> Kerem merhaba. <laughs> Şey ilk gün ikramı olarak ben Aslı ve Fatoş'tan muffin çayla yersin.
Teşekkür ederim.
Tanrı verdi, çay geliyor mu?
Gelsin kendisi alsın ya, bir zahmet.
<laughs> Şey, rockçı da isyankar.
Ha. Teşekkürler.
Biz senin gibileri çok gördük burada.
Efendim?
Burası benim odam biliyor musun?
Kubilay Bey bir süre sizinle birlikte kullanabileceğimi söylemişti.
Her lafa bir karşılığın var maşallah ya. Gidiyorum. Hiç gözüm tutmadı.
Bravo. Yemin ediyorum insan sarrafısınız Burhan Bey.
Hakikaten ya, tipi gıcık. İçim almadı ya.
Benim de tutmadı canım. Canım çok.
Kesinlikle ya.
Vallahi de billahi ya.
Öyle ya hemen beş dakika içerisinde anladım yani.
Böyle bir gündü kendine bir çeki düzen vermeler, bizi aşağılayıcı tavırlar falan.
Çok net cevaplar veriyor. Ağzını burnunu
Nedir bu ya?
<laughs>
Daha bende çok kayak anısı var. Ama bu en komiğiydi.
Ay çok şeker ya.
Ay Kerem, iyi ki geldin vallahi. Biz seni çok sevdik.
E ben de sizi.
Şey, öğlen de pizza yemeye gidelim mi?
Gidelim de ben şu çaycı çocuktan biraz tırsıyorum. Bir sert bakıyor.
<laughs> Ya maço biraz.
Kahveniz.
Sağ ol. Ee, süt var mı?
Ha dur sağıp geleyim ben.
Pardon?
Zıt Erenköy. Devam et böyle güzel.
Ay Tanrı verdi. Biliyor musun Kerem bize kayak yaparken ilk kere ayağını kırmış, onu anlatıyordu yani.
Ay hakikaten mi?
<laughs>
Evet, iki kere.
Allah'ın hakkı üçtür.
Nasıl yani?
Öyle işte. Kala herif ya.
Ya bu çocuğun bir şeyi beni rahatsız ediyor ama neyi ya?
Beni de yahu. Bir gıcıklık var ama nedir anlayamadım canım.
Kubilay abi, şu planımızı gerçekleştirelim lütfen. Yoksa ben pist alacağım, kendim biliyorum.
Hadi Kubilay, hadi oğlum.
Yanlış anlama Keremciğim ama bunlar bizim şirketimizde çalışacak elemanlar için genel şartlar. Önceden bil ki sonradan vazgeçme ya.
Tabii, anlıyorum.
Şirketimizde yüksek konsantrasyonla çalışmak esastır. Ve haftada yedi gün mesai vardır.
Yedi gün mü?
Ne oldu?
Hiç. Problem değil.
Tabii pazar günleri erken çıkarız. Yedi gibi. <laughs>
Diğer günler dokuz.
E, güzel, güzel.
Diyorsun.
Peki, ee, şirketimizde pozisyonu ne olursa olsun çalışanlarımız asgari ücretle başlar.
Ben de mi?
Sen de.
Tamam. Bakın, benim param zaten var. Ben zevk için çalışıyorum.
Şirketimizde öğle tatili de yoktur.
Odamda yerim.
Kahve molası da vermeyiz.
Çalışırken içerim.
Bütün çalışanlar odalarını kendileri temizlemek zorundadır, camlarda dahil.
Peki.
Yerleri de.
Yaparız.
Tuvaletler de.
Ne?
Ne oldu, işine gelmedi mi?
<laughs>
Yo, mühim değil. Kabul. Ben bu işi seviyorum. Ufak tefek zorluklarına da katlanabilirim.
Peki. Futbol sahasındaki performansın nasıldır?
Futbol mu?
Ya. <laughs>
Şimdi mi oynayacağız?
Tabii, gelenek bu bizde. Böyle her çarşamba akşam üzeri bu saatlerde ofiste çalışan elemanlarla kıran kırana futbol maçı yaparız biz.
Biz biraz sert oynarız söyleyeyim.
E, bizim arkadaşlar da gelseydi.
Onlar görevde canım. Ne oldu? Yoksa bizimle maç yapmak istemiyor musun ha? <laughs>
Yok canım. Ben futbol oynamadım hiç hayatımda da.
Aa, o zaman...
Kusura bakma canım ama çarşamba maçlarına katılmayacaksan biz seni tutmayalım ya. Başka şirketler de var öyle değil mi arkadaşlar?
Yok canım. Denerim, ne olacak ki?
Emin misin?
Galiba.
Aa, ne kadar çabuk geldiniz. Yarım saatte bitti mi maç? Ne bu haliniz böyle?
Aslı nerede?
Röportajda.
Hayır, gelsin beni eve götürsün diyecektim de. Biraz fenayım ben. Ah.
Çocuklar ama Kerem'e yaptığınız çok ayıp yani ya.
Evet çocuklar ama Kerem'e yaptığınız çok ayıp. Kim bilir nasıl yıprattınız çocuğu sahada. Kıskanıyorsunuz resmen ya.
Koruma herifi ya.
<laughs> Sert oynadık da biraz canım.
Evet, belli. Aferin size. Peki şimdi çocuk nerede? Hastanede falan mı yoksa?
Ah, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra her çarşambayı iple çekeceğim ha.
Sen hani futbol oynamayı bilmiyordun?
Futbol oynamadım ama Amerikan futbolu oynadım.
Amerika mı?
Hani var ya, Allah yarattı demeden giriyorlar birbirlerine.
He.
Neyse ben bir e, duş alıp geliyorum. Gerçi pek terlemedim ama.
<coughs> Evet canım. <coughs> Biz de bir duş alalım gelelim. Öyle değil mi ya?
Ne?
Pes etmeyelim abi.
Ne yapacağız abi? Ha? Yıldıramıyoruz herifi.
Vallahi ben şimdiden söyleyeyim, Fatoş'la olan ilişkime bir zarar gelirse ben çok pis dalarım Kubilay abi.
Her şeyi denedik canım. Ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Onu durdurabilecek tek bir şey kaldı.
Ne?
Burhan.
İyi akşamüstleri efendim.
<laughs> İyi insan işte ya.
Üzgünüm, ben yapamam. Yani çok seviyorum ben kendisini.
Ne?
Yani çok, çok sıcakkanlı bir insan. Bir defa çalışma arkadaşımız. Hele bakalım. Ters taraftan bakalım. Ben arkadaşlarsa bir yöneticiyim, bunu biliyorsunuz. Yarın öbür gün hamburger yemeye gideriz, Miniatürk'e gideriz, kaynaşırız, koklaşırız, muhabbet ederiz.
Burhan!
Efendim efendim.
Kerem'i bunalt. Bu bir emirdir canım.
Olmaz, yapamam yani. Çok sevdiğim bir insan, elimde değil, bebek yüzlü, baby face, yapamam.
Dünyanın sonu geldi herhalde ya.
Burhan abi senin boyun mu uzadı son günlerde ya?
Senin boyun kısalmıştır. Senin boyun kısalmıştır. Her şey göreceli, izafiyet teorisi diye bir şey var. Bilgi.
Ne yapacağız ya?
Sözleşme imzaladık canım. Sakatlık ve hastalık dışında bir yıl bizimle.
Bir yıl mı?
Aa, Kerim Beyciğim. Aa!
Bu ne ya?
Üç oldu Allah'ım.
Ne?
Senin ayakkabıların topuklu ya. Kerem, sen burada ne yapıyorsun ya? E, senin en az üç ay evde yatman lazım canım.
Olmaz Kubilay Bey, işimi bırakamam.
Nasıl yani?
Koltuk değneğiyle de olsa her gün gelip derginin hazırlıklarını yapacağım.
<laughs> Ama ben öteki arkadaşlara yol verdim canım.
Olsun. Tek başıma çalışırım. Ne haber kızlar?
İyidir.
Olmaz canım. Olmaz ya. Kerem, sen bu iş yeri için çok gençsin canım.
Kubilay Bey, yirmi dokuz yaşındayım. Gerekirse yaşımı büyütürüm. Mahkeme kararıyla. Ha?
Bütçemiz yok canım.
Parasız çalışırım.
O da yok.
Şurayı eleşirim.
Dergi projesini iptal ettim.
Olsun. Size yardım ederim ha.
Kerem, biz seni sevmedik canım.
Ya. Niye?
Çünkü... Çünkü sen...
Yani biraz...
Ya çok şeysin ya.
Neyim?
Yani... Sen... Fazla şeysin.
Ne?
Yakışıklısın ya. Evet. Ve bizi sıradan gösteriyorsun canım. Gıcık ediyorsun bizi. İstemiyoruz seni buradan. Nefret ediyoruz. Defol git. Git buradan Kerem. Git canım. Oh. Söyledim kurtuldum canım.
Of. Her iş yerinde aynı problem. Neyse. Allah'a ısmarladık kızlar.
Güle güle Kerem.
Güle güle Kerem.
Güle güle Kerem.
Çay içen?
Ben içerim.
Burhan Bey, artık şu topuklu ayakkabıları çıkarsanız diyorum. Uzun olmadığınızı hepimiz biliyoruz.
Cem Bey, bu bir defa topuk değil, platform. Zaten sizin anlamanızı hiç beklemiyorum. Aman, istemez, istemez. Sana ihtiyacım yok dili o anlı. Sana ihtiyacım yok. Bu ofiste yakışıklılar çekilmiyor, bunu biliyorum. Hiçbir zaman istenmedi, bunu da biliyorum. Kerem gibi beni hiçbir zaman harcayamayacaksınız. Bir Burhan Altıntop böyle kolay tuzaklara gelmez. Okey.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı, Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.